Montaj e <laughs> de böyle dördünce asker yapamıyor bu sınırlar ama arayacak sana bir makinman üzerine de zor olumlu bir ama rastlıyor bir de var ne yapıyorsam alacak sonra bir tamam bana bir Apa ha. dah macam bus di depan? Arah jalan jalan Jemil, kita di jalan Jepatan. Jalan macam apa dah macam bus di depan? Arah jalan jalan Jemil. Dunia jual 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 madi, apa madi mai?

सिधियुनि <laughs> खे